Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle efsane köy kodunu göstereceğim. 2 0 7 2 0 0 6 9 9 3 oluştur. Arkadaşlar sizlerle 2-3 tane daha köy kodu göstereceğim. Biliyorum kasıyor telefon. Hadi. Heh. Arkadaşlar hileyi açmayı unuttum. Devam et. Her zaman gündüz. Envanteri koruma. Boş ver. Şuradan Game Mode 1 açayım. 1. Evet arkadaşlar. Bir tane bataklık görünce o devasa eve ulaşacağız. Ama bataklık nerede ben de bilmiyorum. Az kaldı galiba. Ne oldu? Ne oldu lan? Hadi bataklık. Aa, bataklık burada. Şimdi ev de burada arkadaşlar. İşte hiçbir oynama yapmadım. Bu evi bulmak için çok uğraştım. Sizin için 2 dakikalık video olabilir ama benim için 5 saatlik video. Aa, kapısı burada. İçeriği sileceksiniz arkadaşlar. Ben şu ışık alayım.
Nerede bu? Heh, meşale. Boom. Arkadaşlar böyle bir sürü yerleri var. Yani burada kardeşinizle ya da abinizle iyice rahatça oynayabilirsiniz. Arkadaşlar. Şimdi size ikinci kodu göstereceğim. İkinci kod iki tane köyün birleşimi arkadaşlar. İki tane köyün birleşimi. Ben bunu yapmak için 200-300 kere o oyuna gir çık yaptım. Yeni dünya oluştur. Tohum. Şimdi arkadaşlar buraya 1 yazıyorsunuz. 3 8 5 9 0 5 9 6 1 yazıyorsunuz. Etkinleştir. Hava döngüsü kapalı. Oluştur diyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu köy kodunu ben çok sevdim. Hani böyle iki tane kale yan yana oluyor ya. Ben oraya korumalar yaptım. Kardeşimle ok savaşı yaptım sonra. Şimdi <clears throat> nerede bu? Ben yanlış mı yazdım? Game Mode 1. Nerede ya bu köy? Arkadaşlar yanlış olabilir. Ya da ben yanlış yazdım. Şöyle boş yerlere gidelim. Belki buradadır. Nerede bu? Şurada bir yerdedir ya. Hadi çık. Hadi. Ben mi yanlış yazdım? Ne oldu? Bir dakika ya. Buradan bir çıkalım. Yeni dünya oluştur.
Arkadaşlar 3 4 2 4 galiba. Hileler aktif. Bam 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 bam. 3 4 2 4. Burada bir köy var eminim. Hı. Şimdi arkadaşlar. Hop, Game Mode 1. Şöyle uçuyoruz, dimdik gidiyoruz. Dimdik. Dimdik. Kasma ya. Nerede bu? Ha bakın arkadaş işte burada köyümüz. İşte. Ben bu köyü çok sevdim arkadaşlar. Umarım siz de seversiniz. İşte büyük bir köy. Çok büyük hem de. Şimdi önce bir şuraya gidelim. Sandık nerede? Sandık yok. Aa, buradaymış. Bunlar var işte. Obsidyen, elma. Ha, ikinci maden de burada işte. Sandığı nerede? Ha, burada. Bunlar da bu böyle işte. Ben bunu çok sevdim arkadaşlar. İşte böyle bir köy. Hadi bay bay.